Selamünaleyküm. Yeni bir makine ile tanıtımı başlıyoruz. Bu makine yine kendi aldığım bir üründür. Bu makineyi niye aldık? Kendi evinde rahatça yıkayamayan insanlar ne yapacaklar? Bu makineyi kullanacaklar. Aldığımız makine Worx'un altı yüz otuz üç E şarjlı yıkama makinesi. Hemen ürünün tanıtımına geçecek olursak kutu açılımında ne var? Bezin içine konulmuş bir tane makine. Aparatlara geçtiğimizde e, hortuma bağlantı aparatı, şişeden bağlantı aparatı. Bu da e, fıskiye kafası. Açılarına bakarsak on beş derece, yirmi beş derece, kırk derece ve normal sulama şeklinde yapıyor. Diğer aparatına geçtiğimizde zaten bunu ileride göstereceğiz kullanımlarında. Yine basmalı bir aparatımız var. Basıp çeviriyoruz. Uzatma aparatı. Ucuna da bunu takıyoruz. Bu şekilde kullanımını sağlıyoruz. Şimdi e, bunu ben pek kullanma taraftarı değilim. Daha önce kullanmış olduğum ürünlerde de aynı şekilde yaptım. Kısa olan aparatı var. Bunu internette yine bulabilirsiniz. Aynı şekilde hem kullanımı kolay hem kolumuzu yormuyor. Daha önce kullandığım yine köpük aparatı. Burada bir değişiklik yaptık. Şuradaki meme ucunu değiştirdik. sıfır nokta dokuza çevirdim. Çünkü bu elli altı bar basınca kadar çıkabilen bir makine. elli altı bar basınçta da fazla basınç yapamadığımız için köpük daha az oluyor maalesef. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Daha önce e, çıkarılan bir makine vardı Worx'un. Bu yirmi dört e, basınca kadar çıkıyordu. Daha düşük olduğu için ben onu tercih etmedim. Bataryasına gelecek olursak içinden yine aynı şekilde bir tane bataryası çıkıyor. Bu bataryada da yirmi volt Pro olan dört amper olanına dikkat edelim. iki amper olanları var. iki amper olanlar maalesef uzun süre gitmiyor. Şarj cihazı var içinde aynı şekilde. Yanında gelen başka neyi var? Hortumu var. Hortumda altı metre. on metre olması daha güzel olurdu. altı metrede idare ediyor yani. Evet, hortumu da altı metre demiştik. Yıkamaya yavaştan geçelim. Evet, şarjlı yıkamayı yapmak için bir kova bulundurmamız lazım. Kova yerine damacana da olur. yirmi litrelik damacanalar. En az bir kırk elli litre ile yıkama yapabilirsiniz. Ha, şunu söylemek gerekiyor. Aşırı ağır kirlerde bu makine çıkarır mı? Çıkarmayabilir. İlk önce bağlantımızı yaptık. Hortum bağlantısını. Şimdi makineye doğru açalım hortumumuzu.
Uzunluğu altı metre. Makinemizin bağlantı yerini de yine altta şipşaklı, çok kolay, zor değil. Aşağı bastırıyoruz. Oturduktan sonra bırakıyoruz ve sabitlenmiş oluyor. Gelelim bataryanın. Bu makinenin en çok beğendiğim özelliği, bunu direkt açıyorsun, koruması var. Çünkü suyla çalışan bir makine olduğu için maalesef koruması lazım. O yönden de bir avantaj bizim için. Bunu böyle takıyoruz. En güzel özelliği, biz buradan çalıştırmakla uğraşmıyoruz. Makine siz tetiğe bastığınız anda çalışmaya başlıyor. Kapattığınız anda ise akü kendini korumaya alıyor ve bu şekilde daha uzun süre kullanmış oluyorsunuz. Şu an makineyi taktık. E, makineyi hemen böyle şu kafa aparatlarını takıp hemen çalıştırmamak gerekiyor. Çünkü bu makinenin içinde belli bir hava var. Bu havayı bizim almamız gerekiyor. Başlıyorum. Şimdi makineyi çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi belli bir suyun akması gerekiyor. Bu su akmazsa makine basınç yapmıyor diye uğraşır durursunuz. Şipşaklı dediğimiz gibi ilk önce bastırdım, çevirdim. İlk önce orijinal kendi kafasıyla başlayalım. Yine aynı şekilde şipşağımı çektim ve taktıktan sonra itekliyorum. Şimdi açıları var demiştik, on beş derece. Bunu bir deneyelim. Ne kadar atıyor onu görmüş olalım. Bu açıları değiştirirken de şuna dikkat etmek gerekiyor. Makine çalışırken açıları değiştirmeye çalışmayın. Çünkü bu açıları değiştirirken aradaki mekanizma maalesef bozulabiliyor. Onun için makineyi durduracağız. Daha sonra çekim şey yapacağız, kullanmaya başlayacağız. Şimdi yirmi beş derecelik açıya bakalım. kırk derecelik açı. Ve en son bahçemizde sulama yapmak için kullanılan bir sulama aparatı. Bunda bahçelerinizdeki bitkileri rahatlıkla sulayabilirsiniz. Ve sıfır derece dümdüz olan bir açımız var. Bu biraz daha sert. Evet, buraya baktığımızda şu demir tozlarına bakalım. Çıkarıyor mu çıkarmıyor mu görelim.
Makineyi kullanırken sert kirlerde sıfırı kullanabiliriz. Diğer e, kullanımlarda ise on beş derece açı bizim için daha güzeldir. Şimdi ön bir yıkama yapalım. Daha sonra sabunlamaya devam edeceğiz. En sonunda da durulama işlemiyle bitireceğiz. Kendi aldığım yine kısa aparatı var. Bu içinde gelmiyor. Bu uçlar da gelmiyor. Ona dikkat edelim. Ben en dediğim gibi on beş derece açıyı daha rahat olduğu için kullanımı bunu tercih ediyorum. Buradan devam edeceğiz. Arkadaşlar şişe aparatını ilk defa deneyeceğim. Bakalım başarılı olacak mı? Gördüğümüz gibi şişe aparatına taktık. Şipşağını da takıyorum. Alttan bastırdığımızda kendisi oturuyor. Geçen sefer kullandığımız bir Force'un e, köpük aparatını kullanıyoruz. Şimdi bu makinelerde fazla basınç olmadığı için köpüğün fazla olmasını bekleyemeyiz. Ama yine de bir denemiş olalım. Bakalım nasıl yapacak. Şaşırtıcı derecede hoşuma gitti. Şimdi bu köpük aparatını kullanırken dediğim gibi ucundaki memenin sıfır nokta dokuz olmasına dikkat edin. bir, bir, bir nokta yirmi beş olursa onlar elektrikli basınçlı yikama arabaların olduğu için size güzel bir köpük yapmaz. Ama kullandığımız köpük gayet güzel.
Arabayı yıkıyor.
Gördüğümüz gibi gayet güzel yaptı. Şimdi bu köpük aparatları en az otuz, en fazla elli milim köpük koyacaksınız ki köpürmesi güzel olacak. Süngerle temizliğimizi yaptık. Şimdi arındırmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, üç buçuk dört kovaya yakın suyla hem kurulama hem sabunlamasını yaptık, şampuanını yaptık. Ee, anlatmadığım bir diğer nokta da bu makinede Eco Mod da var. Daha e, uzun süre kullanmasını istiyorsanız Eco Mod'da kullanırsınız. Ama basıncı ister istemez daha az oluyor. Ben direkt e, kullandığım için ve şu yan tarafta da bu makineye bastığınızda mandal var. Mandala uzun basılı tutarsanız zaten e, otomatik kendi kilitliyor ve bu şekilde de yıkamayı yapabiliyorsunuz.